Merhaba sevgili tarot severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü açılımımızda aklınızdaki kişiyle olası ilişki durumunuza yönelik bir açılım yapacağım. Bugün biraz daha uzun tutmayı düşünüyorum. Ee, bu doğrultuda bazı istekler oldu. Öncesinde kanalıma abone olan, beğenen, yorum yapan ve bildirimleri açanlara bu açılımın şifa olmasını diliyorum. E, şunu da belirtmek isterim. Zamansız zamana bir açılım. Bunu dinlediğiniz zaman için kabul edebilirsiniz. Bakalım. E, ve şöyle bir şey de var. Açılımı dinlemeden önce aklınızdaki kişiyi düşünüp bana enerji gönderirseniz çok daha iyi uyumlanacağınızı düşünüyorum. Bakalım aklınızdaki kişiyle yaşayacağınız olası gelişmelere dair en hayırlı rehberliği almaya niyet ediyorum. Bakalım neler olacak aklınızdaki kişiyle olası geleceğe dair. Şimdi şöyle bir açalım öncelikle. Şunu söylemek istiyorum. Gerçekten de şu anda inanılmaz derecede kalbiniz kırık. Bu kalp kırıklığı üçüncü bir kişiyle alakalı olabilir. Başka bir konuyla alakalı olabilir. Bir kalp kırıklığı yaşadığınızı çok net bir şekilde burada görebiliyorum. Aklınızdaki kişi de e, belki de bana öyle geldi, bu senaryoyu buradaki kartları görünce bana öyle geldi. Sanki bir başkası, e, aklınızdaki kişi bir başkasıyla gitmiş ya da ilişkiden gitmiş ve bundan dolayı sizin kalbinizin kırık olduğunu görüyorum. Tabii ki dediğim gibi bu özel bir açılım olmadığı için ben genel olarak yorumlamayı daha uygun görüyorum. Herkesin bir şekilde kendinden bir şeyler bulabilmesi adına. Şu, şöyle bir durum da var. Şu anda dediğim gibi sizin kalbiniz kırık, aklınızdaki kişi ilişkiden gitmiş, mesafe olarak da gitmiş olabilir, düşünce olarak da gitmiş olabilir. Bir gidiş görüyorum. Onun dışında yaşayacaklarınızla ilgili belirli bir süre bekleme şeyiniz var, bekleme zamanınız var. Beklemeniz gereken bir süre var. Ve şöyle bir şey var, o beklemeden sonra herhangi bilmediğiniz bir şeyle karşılaşabilirsiniz, yeni bir şey öğrenebilirsiniz ve daha sonrasında size çok güzel bir e, haber gelecek, iletişim kurulacak. Ya siz aklınızdaki kişiyle iletişim kuracaksınız ya da aklınızdaki kişiyle bir şekilde sizinle iletişim kuracak. Bu ne olacak? Ee, hemen başlanmayacak. Mesela aklınızdaki kişi sizinle iletişime geçti. Ya tekrar başlayalım mı? Tekrar bir deneyelim mi? Nasılsın diye bir muhabbete girdi. Siz ne diyeceksiniz? Hayır, dur, bekle. Ben e, şu anda henüz hazır değilim. E, biraz daha beklemek istiyorum. Biraz daha düşünmek istiyorum. Ya da sen benim kalbimi gerçekten kırdın. Ben şu anda bu ilişkiye henüz başlamak için kendimi hazır hissetmiyorum e, diyebilirsiniz. Bakalım Sonraki durumda neler olacak? Gerçekten de bu kalp kırıklığı sizin hayatınızda, düşüncenizde önünüzü göremediğiniz bir sürece götürmüş sizi. Ya da artık gerçekten ben çok yoruldum, artık gerçekten tahammül edemiyorum ya da artık ben çekecek e, bir halde değilim dediğiniz bir süreçtesiniz. Bakalım aklınızdaki kişi ne diyecek bu süreçle ilgili? Şunu söyleyebilirim size. Aklınızdaki kişi evet gitmiş ama nasıl bir gidiş? Gerçekten çok yoksun bir gidiş. Gerçekten çok e, kendini kötü hissettiği, kendini yalnız hissettiği, belki çaresiz hissettiği bir gidişle karşı karşıya. Sizinle giderken bu şekilde sizi kendini size yansıtmamış olabilir ama e, şuna emin olun, şu anda gerçekten iyi bir durumda değil. Onu söyleyebilirim size. Bakalım yaşayacaklarınızla ilgili neler olacak? Ee, sizde şunu hissettim ben nedense, daha böyle tutarlı, daha kendinizden emin, daha ne yaptığınızı bilen e, bir tavır içerisinde girdiğinizi size söyleyebilirim. Yani burada da artık diyeceksiniz ki ya ben önümü göremiyorum, durdum, bekledim ve şu anda gerçekten hani ne istediğinizi bildiğiniz bir noktada olduğunuzu görüyorum. Bakalım. Gerçekten size gelecek olan haberle beraber bir kafa karışıklığı yaratacaksınız. Büyük olasılıkla zaten kalbiniz kırıldıysa bu kişiye karşı gerçekten bir duygunuz var demektir. Çünkü duygunuzun olmaması durumunda karşı tarafın sizin kalbinizi kırması mümkün değil. Buradaki bu kart da evet aslında ben e, X kişisini seviyorum. E, onunla beraber de olmak istiyorum ama o benim kalbimi kırdı. Acaba bundan sonra nasıl bir süreç beni bekliyor? <clears throat> Pardon. Ya da bundan sonra ben ne yapabilirim? Aynı şeyleri tekrar yaşar mıyım? Dediğiniz bir sorgulama içerisinde olduğunuzu düşünüyorum. Bekleme süresinden sonra nasıl bir sonuç bekleyeceksin? Ee, yani başlamaya karar vereceksiniz. Onu söyleyeyim size. Ama şuradaki kartlara baktığım zaman gerçekten sağlıklı bir gidiş görüyorum. Yani evet kalbiniz kırılmış ama siz kalbinizi onarmak adına bir süre vermişsiniz kendinize ve hemen başlamak istememişsiniz. Kendinizi bu ilişkiyle ilgili daha sağlıklı bir sürece götürdükten sonra yeni bir başlangıcın doğru olabileceğini düşünmüşsünüz. Ve şu anda sonuç kısmında yeni bir başlangıç görüyorum. Peki bir e, birer daha soru soracağım. Ne yapacaksınız? Sizin istediğiniz şey evlilik. Bunu size söyleyebilirim. Artık ben evlenmek istiyorum. Ben daha ciddi bir adım atmak istiyorum. Ben kendimden emin olmak istiyorum. Ben toplum nazarında da gerçekten kendimi iyi hissedecek bir e, medeni duruma sahip olmak istiyorum. Ben bekarsam artık evli olmak istiyorum mesela. Yani ben artık bu sıkıntıyı, bu problemi bu şekilde e, yaşamak istemiyorum deyip de gerçekten az evvel dediğim şeyi hayatınızda net bir şekilde yaşayacaksınız. Artık daha kararlısınız. Ne istediğinizi biliyorsunuz. Bununla ilgili de adımlarınız da bu yönde olacak. Bakalım aklınızdaki kişi bu talebinize nasıl bir cevap verecek?
Şunu söyleyebilirim size. Aklınızdaki kişi gittiği gibi geliyor. Geldiği gibi de sizin dediğinize çok hızlı bir evet cevabı veriyor. Yani eğer gerçekten beni şu anda dinliyor ve e, bununla uyumlanıyorsanız lütfen bu rehberliği e, dikkate alın. Tabii ki herkesin kişiliği farklı, herkesin karakteri farklı, herkes farklı bir bakış açısıyla hayatını devam ettirecek. Ama uyumlanıyorsanız ve sizin karakterinize ters değilse e, bu söylediklerimi dikkate alırsanız gidişatın bu şekilde olacağını göreceksiniz. Yani siz ne yaptınız? Evlilik istediniz, daha e, somut bir hayat istediniz, gerçekten ne istediğinizi bildiğinizi söylediniz, yaşadıklarınızın artık sonlanmasını istediniz. Aklınızdaki kişi de evet gitti, yoksundu ve sizin evlilik talebinize evet tamam hatta gel hemen evlenelim ya da gel hemen bir ciddi bir adım atalım diyeceği bir sürece geçeceksiniz. Bakalım düşünceleriniz bunlar. Peki ne yaşayacaksınız? Evet. Aynen dediğim gibi daha kendinizden emin, daha belki birazcık diktatör. Dediğim dedik, benim söylediğim olacak. Ben bunu istiyorum ve bunu yapacağız dediğiniz bir noktaya geçeceksiniz. Bu da sizin için güzel bir süreç. Ben size bunu söyleyeyim. Yani şu anda sıkılıyor olabilirsiniz, üzülüyor olabilirsiniz, kalbiniz kırılmış olabilir. Fakat dediğim gibi bunların mükafatını inşallah göreceksiniz. Neydi? Ne dedik? Gerçekten ilahi adalet yerini bulacak. Onu size söyleyebilirim. Net bir şekilde ilahi adalet yerini bulacak. <clears throat> Sonuç nedir peki? Sonuçta geleceğe daha emin adımlarla, daha e, rahat, daha kendinizi güvende hissedebileceğiniz çok güzel bir sürece geçeceksiniz. Artık her anlamda zenginliğin, bolluğun, bereketin sizi bulacağı, aklınızdaki kişiyle beraber daha güvende hissedeceğiniz bir sürece geçeceksiniz. Dediğim gibi bu bir kolektif açılım e, ve kişiye özel bir açılım olmadığı için kendinizden bir şeyler bulduysanız ne mutlu bana. Dediğim gibi bu bir rehberlik ama ben e, kendi adıma özel bir açılım da yaptırmak istiyorum. Tamamen kendi hayatıma yönelik bir açılım yaptırmak istiyorum derseniz Firsttarotqueen Instagram sayfamın bana ulaşıp oradan iletişime geçebilirsiniz. Linki e, sayfamda mevcut. Şimdi e, bir de şöyle bir şey yapalım isterseniz. Uzun zamandır onu da yapmıyorduk. Tekrar aklınızdaki kişiye odaklanmanızı rica edeceğim. Bana enerji gönderin. Ve aklınızdaki kişi şu anda size karşı duyguları, anlık enerjisi ne? Ona yönelik bir açılım da yapalım. Bu şekilde tamamlayalım. Bakalım aklınızdaki kişinin size karşı şu anda anlık enerjisi ve düşüncesi, duyguları nelerdir? Bize bununla ilgili en hayırlı rehberliği yapmasını niyet ediyorum.
Bakalım. Aynı zamanda mümkün mertebe e, video yüklemeye özen gösteriyorum. E, takibe geçip bildirimleri de açarsanız yüklemiş olduğum videolardan haberdar olursunuz. Bunun için size ayrıca teşekkür ediyorum. Bakalım. Şöyle biraz daha çekelim. Çektiğimiz kart pek hoş bir kart değildi. Bakalım. Şöyle yapalım. Şunları bir kaldıralım. Ne diyormuş aklınızdaki kişi? Yine az evvelki durumla paralel bir e, açılım verdi bize. Paralel bir duygu durumu verdi. Şimdi aklınızdaki kişi bir kere sizden vazgeçmiş gözüküyor. Ya da şöyle bir şey söyleyebilirim. Artık ben umursamıyorum ya, çok da takmıyorum dediği bir süreçte büyük olasılıkla bu az evvelki e, uyumlanan kişilere paralel gelen bir e, açılım oldu. Çünkü neydi? İlk açılımda dedik ki aklınızdaki kişi şu anda ilişkiden gitmiş. Burada ne diyor? Ben artık çok da umursamıyorum diyor. Vazgeçtim diyor, bıraktım diyor, gitti diyor. Ama kendini bir yandan da gerçekten çaresiz hissediyor. Yani bu aslında e, gerçekten çok e, oturaklı bir açılım oldu. Neden? Çünkü ilk genel açılımda ne, ne demişti? Ben gidiyorum dedi. Bıraktı, arkasını döndü gitti, kalbinizi kırdı gitti. Şimdi ne yapıyor? Evet, ben vazgeçtim diyor. Bir şekilde ben vazgeçtim diyor. Ama sonrasında ne diyor? Diyor ki ya ben aslında biliyorum ya, kendimi çaresiz hissediyorum. Gerçekten kendimi çaresiz hissediyorum. Gidişi aslında kendini çaresiz hissetmesinden kaynaklı. Bir şeylerle ilgili ödün vermesi gerektiğini biliyor. Bir fedakarlık yapması gerektiğini biliyor. Yani sadece kendi karakteriyle e, başına buyruk bir şekilde bu ilişkide e, yürütemeyeceğinin farkında olduğu için bir şeylerle ilgili ödün vermesi gerektiğini biliyor. Bir şeylerle ilgili fedakarlık yapması gerektiğini biliyor. Ama e, diyor ki ben şu anda birazcık sessizlik, bir şeyleri zamana bıraktım diyor. Gittim, ahkam kestim, belki arkamı döndüm gittim ya da rest çektim ama ben şu anda gerçekten kendimi çaresiz hissediyorum ve gerçekten e, mutsuzum. Şu anda bir şeyleri zamana bıraktım ama aklımın en diplerinde, derinliklerde gerçekten ben biliyorum ki aklımdaki kişiyle gerçekten güzel bir süreç başlatacağız. Güzel bir şeyler yaşanacak, olacağına inanıyorum diyor. Ve ben istiyorum diyor. Sa- sadece diyoruz doğru bir zamanda diyor. Doğru bir zamanda diyor e, bu isteğim gerçekleşecek. Yani e, gayet tutarlı bir e, söylem oldu burada. Dediğim gibi kanalıma abone olan, beğenen ve yorum yapanlara şifa olmasını diliyorum. E, tekrar belirtmek istiyorum. E, bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın, şifa olsun, hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.